Haftanın ilk iş gününden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Yine bereketli bir gün ekonomi adına yine bir sürü açıklamalar var. Dolarla euro aldı başına gidiyor. Altın rekor üstüne rekor kırıyor. Tarım üretici fiyat endeksi açıklandı. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Bey'in enteresan açıklamaları var yine. Hepsini değerlendireceğiz. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru, iyi haftalar, iyi yayınlar.
Evet, hepimize iyi haftalar olsun inşallah. Peki konuşulacak çok şey var dedim. Bereketli bir gün ekonomi adına ama ben önce dövizle girmek istiyorum. Bizim yayın yaptığımız dakikalarda dolar 18.79 hemen hemen 18.80'i zorluyor. Euro da 20.32 dolayında ama bankalar arası kurla gerçekten kapalı çarşı Tahtakale kuru birbirinden çok farklı. Yani iki tane farklı kur oluştu Murat Bey. Şu anda kapalı çarşıda 19 liranın çok üzerinde dolar baktığımızda.
Ebru, dikkat edersen biz bu tehlikeye zamanında dikkat çekmiştik. Yani kur korumalı mevduata giren arkadaşlar 1000 dolarla girdikleri zaman tekrar efektif ellerine döviz almak istedikleri zaman, çünkü banka kendi belirlenen, daha doğrusu Merkez Bankası'nın belirlediği bir kurdan sana Türk lirası karşılığını verecek.
Evet. Hı hı.
Yani 1000 dolar verdiğin zaman sana geri 1000 dolar vermeyi taahhüt etmiyor. Onun karşılığını verecek. Şimdi siz aldığınız o Türk lirasıyla piyasaya çıkıp efektif döviz almaya kalktığınız zaman 1000 dolar bozdurduğunuzda elinize belki 950 dolar geçecek. Yani durduk yerde hem vadeye yatırmış olacaksınız hem de 20, 30, 40 belki 10 dolar en iyi ihtimalle kaybedeceksiniz. Belki de en iyi ihtimalle işte gene 1000 dolarınız 1000 dolar olacak. Ama bu Tahtakale, bak Tahtakale serbest piyasadır. Yani gerçek müşteri oradadır. Oraya girip de böyle fiyatları şaşırtacak müdahaleler kolay kolay yapamazsınız. Bankalar arası piyasalarda o arka kapı yöntemleriyle işte ne bileyim döviz alıp satarak kamu kurumlarından, kamu bankalarından birbirine döviz alıp satarak fiyatları manipüle ediyorlar, baskılıyorlar ama serbest piyasada bu baskılanamıyor. Serbest piyasada fiyatların böyle yükselmiş olmasının bir diğer göstergesi de birçok kişi efektife dönüp kasaya kaldırıyor parayı. Yani tamam, başımıza bir iş gelmeden bu kadar riske girdik.
Evet.
Ben paramın üzerine yatayım, onu saklayayım, yarın bir şey olursa elimden çıkmasın diye düşünüyor ki bu da tehlikeli bir şey.
Evet. Peki altında sorayım da ondan sonra diğer konulara geçelim. Altında yani onsun artmasıyla birlikte gram altın ilk işlem gününde 1165 lirayı gördü. Yeni bir rekor denemesi aslında bu. Ne olacak bu rekorlar silsilesi böyle devam edecek mi?
O da bankalar arasındaki piyasa gibi görünüyor. Yani gerçekten çarşıya pazara çıktığınız zaman bir kere bu fiyatları alamıyorsunuz. Yani gram altın bugün bankadan almaya kalktığınız zaman işte 1175 lira civarında, gerçek rakamı o civarda.
Hı hı.
Ve baskıya rağmen, yani sen doları baskıladığın zaman gram altını da baskılıyorsun. Ama ons altın 1900'ün üzerine zorluyor. Muhtemelen 2000'in üzerine çıkacak. 2300'lere kadar tırmanabilir. Hatırlarsan pandemi öncesinde 3000 dolarlar falan konuşuyordu. Ya altın altındır.
Evet.
Yani altının değerini politikacılar belirlemiyor. O yüzden önemli. Altın doğada az bulunan bir metal.
Peki, evet, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin açıklamalarına geçmeden önce işte enflasyonumuz ortada, %64,5 enflasyonumuz var deniliyor ama tarım ürünleri üretici fiyat endeksi açıklandı.
Biraz da gülelim mi diyorsun?
O rakamlar hiç de öyle göstermiyor. Yani Aralık'ta yıllık %151,3 artarken aylıkta da %4,82 yükselmiş görünüyor tarım ürünleri üretici fiyat endeksi.
Ebru, senin programında da başka programlarda da defalarca söyledim, yazdım, çizdim gazetelerde. Ya enflasyonu yani doğru ölçmek gerekir. Eğer doğru ölçemezseniz, doğru ölçemediğiniz bir şeyle mücadele edemezsiniz. Yani bilim demek, bilimsel yöntem demek önce ölçebilmek demektir. Hangi olay olursa olsun o olayı ölçebilmeniz lazımdır. Yani bilimin gelişmesi bir olayın doğru ölçülmesine bağlıdır. Siz eğer ülkede yaşanan enflasyonu doğru ölçemiyorsanız o enflasyonla mücadele edemezsiniz. Yani enflasyona mücadele TÜİK'in görevi değildir. TÜİK tam tersine enflasyonla mücadele etmesi gereken Merkez Bankası gibi, hazine gibi, ekonomi yönetimi gibi kurumlara doğru bilgi vermekle mükelleftir. Enflasyonla mücadele esnaf, iş adamı vesaire de mücadele edemez. Bakın zamlar sebep değil sonuçtur. Yani para değer kaybettiği için adam mecburen zam yapmaya kalkıyor. Şimdi sen paranın değerini yarı yarıya düşürürsen fiyatlar iki misline çıkar. Geçen sene 1 liraya sattın şeyi, bu sene 2 liraya satarsın. Paranın değerini belirleyen kim? Paranın değerini belirleyen hükümet. Paranın değerini düşürürse her şeyin fiyatı artar. Sen paranın değerini düşüreceksin, oldu paşam. Ama millete diyeceksin ki zam yapma. Ya olur mu öyle saçma şey?
Evet.
Olmaz. Olmadığını da görüyoruz. <clears throat>
Evet, aynen öyle. Peki, gelelim Hazine ve Maliye Bakanı'nın açıklamalarına. Yani hem 2022 yılı değerlendirmesi yaptı hem de 2023 yılı hedef programını açıkladı.
Gülelim biraz.
Yani baktığımızda işte 2022 için beklenilenden daha düşük bir bütçeyle, yani bir bütçe açığıyla seneyi kapattıklarını söylüyor. Aslında daha pek çok da şey söylüyor. Siz nasıl buldunuz bu açıklamaları ve konuşmaları, ne kadar inandınız?
Arkadaş 2022'de ek bütçe yapmak zorunda, 2022'nin yarısında ek bütçe yapmak zorunda kaldıklarını söylemiyor. İki, bütçe hesabı yapılırken o hesabı da tutturmak önemlidir. Yani bütçe fazlası veya bütçe eksiği hesabın tutturulamadığını, yani bir başarısızlık göstergesidir. Yüksek enflasyon bütçe gelirlerini arttırır. Çünkü enflasyon bir vergidir.
Hı hı.
Yani bu söylediği aslında Türkiye'deki yüksek enflasyon vergisinin itirafıdır. Bütçe geliri başka nereden olacak? Sen şirketlere enflasyon muhasebesi uygulatmazsan, şirketlerdeki nominal kazançları kar olarak görüp onu vergilendirirsen vergi gelirlerin artar, bütçe giderlerin düşer.
Tabii bütçe giderlerini hesap ederken de efendim faiz ve bilmem ne dışı harcama, enerji dışı harcama iyiyiz. Kardeşim yani sen evin kapısına icra dayanmış, öbür tarafta nutuk atıyorsun. Efendim kira geliri, kira gideri ve şeyi saymazsak, işte aidatı saymazsak bütçemiz fena değil diyorsun. Böyle saçma bir şey olur mu? Olmaz.
Evet.
Yani bütçe gideri bütçe gideridir. O işler hep işin makyajıdır. Yani efendim faiz dışı fazla bilmem ne enerji altın hesabı fazla, bunlar işin hikayesidir. Kardeşim bütçen, bütçe gelirlerin bütçe giderlerine yetiyor mu yetmiyor mu? Hikaye odur. İki, her şeyi muhasebeleştirdiler mi? Mesela kur korumalı mevduatı bir kısmının gideri daha oluşmadığı için bütçeden çıkmış görünmüyor. Ayrıca Merkez Bankası'nın bu konuda ne ödediğini bilmiyoruz. Biliyorsun asıl yani dövizden dönüşenlere ödeme şeyde yapılıyor. Merkez Bankası tarafından yapılıyor. Yani ne olduğunu bilmiyoruz orada.
Evet.
Şeffaf bir şey değil, şeffaf bir rakam paylaşılmadığı için ne olup bittiğini biz de tam olarak bilemiyoruz açıkçası.
Peki, hı hı. Evet. Peki biz yayına girmeden önce siz bir hesap yapıyordunuz. Biraz o yaptığınız hesabı bize anlatır mısınız? Mutlu olalım hepimiz.
Şimdi Nebati Bey diyor ki 2023'te kişi başına düşen milli geliri 12 bin doların üstüne çıkaracağız gene diyor. Bir, ya kardeşim sizin 2023 hedefiniz 25 bin dolardı. Yani bunun yarısına ancak ulaşabilmeyi, yani %100 yanılmayı bir başarı olarak satmak bir maharettir. Yani bir utanmazlıktır aslında. Yani insan söylemeye utanır. Doğru mu?
Evet.
Yani herhangi bir işte bir hedef koyuyorsun, o hedefin yarısına ulaşıyorsun. Aa, amma uçtuk, kaçtık, bak ne başardım, ne büyük adamım diyorsun. Normal bir insanın bunu söylemeye utanması gerekir ama bu arkadaşlar bunu bir böyle başarı olarak takdim etmeye utanmıyorlar. İki, şimdi böyle uzun vadeli hedeflerde veya karşılaştırmalarda da bir şeye dikkat etmek lazım. Kıyas yapabilmen için 20 yıl, 2002 ile 2022, 2023 kıyaslayabilmen için mesela dolar uygun bir şey değil. İşte gördük geçen sene dolar %10 değer kaybetti sadece bir senede. 20 yılda dolar ne kadar değer kaybetti? Bu hesabı yaparken sen ya şeyi çıkaracaksın, dolardan enflasyonu çıkaracaksın. Yani enflasyon düzeltmesi, dolar enflasyon düzeltmesi yapacaksın. Yani nasıl köprülere ödeme yaparken dolar enflasyonu düzelterek ödeme yapıyorlar ya, bu hesabı yaparken de enflasyon düzeltmesi yapacaksın.
Hı hı hı. Evet.
Ya da benim çok sevdiğim, senin de bildiğin hani şu kutup yıldızımız altın var ya, altın karşılığı hesap yapacaksın. Sizle bağlanırken tam o altın hesabını yapıyordum. Şimdi 2002'de kişi başına düşen milli geliri dolar bazında konuş hesapladığımızda 3617 dolar yapıyormuş. Bunu ortalama altın kuruyla hesap ettiğim zaman 361 gram altın düşüyormuş kişi başına. 2012'de yani AKP'nin o zirve yaptık dediği dönemde 12.489 dolara çıkmış kişi başına düşen milli gelir dolar bazında. O zaman altın bazında 238 grama inmiş. Şimdi Nebati Bey 2023 için hesap yapıyor. 12.000 dolar diyor. Eğer altın bugünkü seviyelerini korursa 3 aşağı 5 yukarı, yani 2000 dolar hesap edersek 2002'de 361 gram altına tekabül eden karşılık gelen kişi başına milli gelirimiz 196 grama inmiş olacak. Yani neredeyse 200 gram kişi başına altın kaybetmiş olacağız. Kime gitti bu altın? Hesabı böyle yapsalar ya.
Evet.
Yani hesapta algı oluşturmak komiktir. Gerçekleri ortaya koyacaksın kardeşim. Yani hasta ateşlenmiş, termometreyi sallayıp da ateşi düşürmeye çalışmayacaksın. Ateşin sebebi ne? Mikrobit mi? İşte ne var? Bir yerinde yara mı var? Bir şey var. Bir şey olmazsa ateşi düşürmeye çalışacaksın.
Ateşi düşürmeye çalışacaksın tabii o termometre düşürerek.
Termometreyi değil. Yani termometreyi silkelemenin bir anlamı yok. Bunların yaptığı termometreyi silkelemek.
Evet.
Allah korusun ya, daha böyle devam ederlerse hastayı kaybedeceğiz. Yani kurtulamaz noktaya gelecek. O yüzden gerçeklerle yüzleşmek lazım. Bu gerçek neyse odur.
Evet.
Saklamayacaksın.
Kesinlikle öyle. Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman. Bakalım yarın karşımıza neler çıkacak ekonomi adına. Onları konuşmak için biz yine burada olacağız. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.